Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde alkinlerin tepkimelerini inceleyeceğiz. Alkinler de alkenler gibi doymamış oldukları için katılma tepkimesi verirler. Alkinler bir. H X katılması. H X katılması elinizde C H üçlü bağ C, C H üç propin molekülü varsa bu moleküle H C L katacaksınız. Markovnikov kuralı burada geçerli. Markovnikov kuralına göre hidrojen, hidrojen sayısı fazla olan karbona bağlanacağı için hidrojen bir numaralı karbona bağlanacak, klor da iki numaralı karbona bağlanacak. Bağın bir tanesi açılacak. C H iki çift bağ C, yukarıya klor bağladık. C H üç. Hala doymamışlık var. Bir daha H C L bağlayacaksınız. Markovnikov kuralı yine geçerli. Hidrojen yine bir numaralı karbona, klorsa iki numaralı karbona bağlanacak ve oluşan ürün C H üç tek bağ C, yukarıdan klor bağlandı, aşağıdan klor bağlandı, C H üç. iki iki dikloro propan molekülü oluştu. Simetrik bir molekül olan asetilen molekülüne H C L katılırsa Markovnikov kuralı burada uygulayamazsınız. Simetrik olduğu için istediğiniz yere hidrojen birinciye, klor ikinciye bağlandı. C H iki çift bağ C H klor. Artı H C L. Bu sefer mecburen Markovnikov kuralı uygulayacaksınız. Hidrojen zengin olan birinciye, klorsa ikinciye bağlanacak. Ve molekül C H üç bağ teke düştü. C H, C L, C L. Her iki örneğimizde de bağlanan halojenler aynı karbona bağlandı. Markovnikov kuralı farklı karbona bağlanmasını engeller. H iki katılması doyurma diyebiliriz biz buna. Molekülde iki tane pi bağı olduğu için iki mol hidrojenle doyurulacak. Asetilen etin molekülü artı H iki. Hidrojenin biri birine birbirine bağlanır. C H iki, C H iki. Eten molekülü oluşur. Hala doymamışlık var. Bir daha hidrojen katarsanız C H üç, C H üç, etan molekülü oluştu. Pi bağ sayısı kadar hidrojenle doyurursunuz. Benzer bir şekilde X iki yani halojenlemeye bakarsanız eğer X iki katılması halojenleme deriz. Halojenleme de bu sefer yapıda yine iki mol pi bağı olduğu için iki kez X iki katılır.
Artı B R iki. Bromun biri birine, biri birine bağlanır. C H ikili bağ C H. Bromun biri burada, diğeri burada. Hala doymamışlık var. Yine B R iki katıyorsunuz. Bromun yine birbirine, diğeri diğerine bağlanır. C H tek bağ C H, brom, brom, bir bir, iki iki tetrabromo etan oluşur. Gördüğünüz gibi brom kiremit renginde kırmızıdır. Ürün renksizdir. O yüzden alkenler gibi alkinler de bromlu suyun rengini giderir. Alkinlere su katılması diğer katılmalardan farklı yürür. Su katılması bir basamak yürür, tautomerleşir. Grubun ilk üyesi asetilen. C H üçlü bağ C H artı H iki O. Suyun H O H şeklinde olduğunu söylemiştik. Markovnikov kuralı burada uygulanmıyor. Civa sülfat ve H iki S O dört ortamında gerçekleşir. Markovnikov kuralı uygulayamıyorsanız istediğiniz yere tercih edebilirsiniz. Hidrojeni bir numaraya, hidroksiti de iki numaraya tercih ettik. bir numara C H iki oldu. Çift bağ, C yukarıdan O H bağladık, H. Enol sınıfı bir bileşik oluştu. Enol sınıfı bileşikte karbon karbon arasındaki pi bağ karbon oksijen arasına taşınırken oksijendeki hidrojen de bir numaralı karbona taşınacak. Yani tautomerleşecek. Tautomerleştiği zaman C H üç tek bağ C çift bağlı O H. C H iki idi. Bir tane hidrojen bağlandı. C H üç oldu. Aradaki bağ çift bağıydı. Teke düştü. Karbon oksijen arası çift bağ oldu. Oluşan ürün aldehit sınıfı bir bileşiktir. Etanal. Substratımız etin molekülüydü. Etanal oluştu. Asetilenden etanal oluştu. Propin olsaydı C H üçlü bağ C C H üç. Propin molekülüne benzer şekilde su katsaydık. Artı H iki O. H O H. Yine civa sülfat ve asitik ortamda gerçekleşen bir tepkime. Bu kez Markovnikov kuralını uygulamak zorundayız. Hidrojen mecburen bir numaralı karbona bağlanırken hidroksit iki numaralı karbona bağlanacak. C H iki çift bağ C yukarıdan O H bağladık. C H üç. Yine enol sınıfı bir bileşik. O H'ın karbonu da çift bağlı karbon bağlı. Kararsız bir moleküldür. Hemen tautomerleşir. Karbon karbon arasındaki pi bağı karbon oksijen arasına taşınırken O H'taki hidrojen de pi bağının geldiği karbona taşınır. Bir numaralı karbon C H iki idi. C H üç olur. Aradaki bağ teke düşer. C çift bağlı O C H üç. Bu kez oluşan bileşiğin sınıfı ketondur. Aseton özel adıyla bilinen bir bileşiktir. Ve burada şöyle bir genelleme yaparız. Alkinlerin ilk üyesine, yani bu kim? Asetilen. Su katılırsa aldehit sınıfı bir bileşik oluşuyor. Diğer üyelerine su katılırsa daima keton sınıfı bir bileşik oluşur. İlk üyesine su katılırsa aldehit, diğer üyelerine su katılırsa keton sınıfı bileşik oluşur. Bu kısmı unutmuyorsunuz. Alkinlerin birinci videosunda uç alkin kavramından bahsetmiştik. Asitik hidrojen kavramından bahsetmiştik. Yer değiştirme tepkimeleri tanınma tepkimesidir. Uç alkinler için kuracağımız bir tepkimeden bahsediyoruz. Uç alkinler amonyaklı gümüş nitrat yani Tollens ayracı ya da amonyaklı bakır bir klorür Fehling ayracıyla yer değiştirme tepkimesi vererek çökelti oluştururlar. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi N H üç taksim A G N O üç çözeltisi Tollens ayracı olarak bilinir. Amonyaklı bakır bir klorür veya amonyaklı bakır bir nitrat çözeltisi Fehling olarak bilinir. Uç alkinler amonyaklı bakır bir nitrat ya da bakır bir klorür amonyaklı gümüş nitratla yer değiştirme tepkimesi vererek çökelti oluştururlar. Substratınız eğer asetilen ise okun üzerinde N H üç A G N O üç yazar. Yani siz bunu Tollens ayracı olarak hemen belirlersiniz. Üçlü bağ karbonundaki hidrojenler ile gümüş yer değiştirir. Dolayısıyla A G C üçlü bağ C A G beyaz çökelti oluşur. Asetilenür sınıfı bir tuz oluştu. Gümüş asetilenür deriz. Propin.
Yine Tollens ayracı ile tepkimeye girdiği zaman üçlü bağdaki hidrojen ile gümüş yer değiştirecek. A G, C, üçlü bağ, C, C H üç. Yine bir beyaz çökelti oluşturur. C H üç, C üçlü bağ, C, C H üç. Bu tepkimede üçlü bağ karbonlarında hidrojen olmadığı için tepkime vermez. Bir başka ifadeyle iç alkin olduğu için tepkime vermez. Benzer tepkimeyi Fehling ayracı ile yapar. Substrat asetilen, okun üzerinde amonyaklı bakır bir klorür çözeltisi vardır. Fehling bir ayracı. Bu kez üçlü bağdaki hidrojen ile bakırlar yer değiştirir. Kırmızı çökelti, bakır asetilenür çöker. Propin molekülüyle başlarsanız tepkimeye yine Fehling ayracı. Sadece üçlü bağ karbonlarından burada hidrojen olduğu için o hidrojenle bakırı yer değiştirir. Yine kırmızı çökelti oluşturur. Substrat iki bütin ise yine Fehling ayracı ile tepkimeye başlarsınız. Üçlü bağ karbonlarında gördüğünüz gibi hidrojen yok. İç alkin, o yüzden tepkime yok dersiniz. Bu tepkime alkinlerin tanınma tepkimesidir. Oluşan asetilenür tuzları patlayıcıdır.